Boru oluyor yani böyle.
Evet. Evet arkadaşlar, ikinci yani e, eli devam ettirelim dedik ve videoya devam ediyoruz.
Ya ileride Hunger Games falan da çıkacak.
Hayır, korkuyorum, korkuyorum.
Kamar diye birisi aha önden geçti senin.
Bizi görmedi.
Evet, evet.
Hah.
Ben de gözükmüyor. Tam karın arkasındayım ya.
Bence üçümüz birleşip dalalım.
Öldürürler, adamların Diamond Sword'u var.
Oğlum.
Bora bir şey diyeceğim. Deed point'ler nasıl siliniyor?
Bilmiyorum. Oğlum bende minimap yok ki.
Sende de mi gözüküyor? Nasıl?
Bildiğin yok.
Nasıl kaldırdın?
Bilmiyorum. O kol blok, gördüm seni.
Yeni mi gördün?
Ha gördüm Gökhan, yanımı. Senin hani girdiğin var ya.
Hı hı.
İki saattir yanınızdayım be.
Yaprak. Kol blok harikasın.
Aha gördüm bu.
Ne kırıyorum?
<laughs> Aa geliyor, adam geliyor, saklan.
Bu adam salak mı?
Ben ve şu yanımda bir adam var. Onun yanından geçti. Bulamadı bizi. Mert saklansana sen.
Aa geliyor.
Hı, geliyor.
Geliyor. Geliyor. Dibime geldi. Oh oh.
<laughs>
Oğlum Mert sen heh, şimdi dönüştün.
Sersem lan bu.
<laughs> Aa yandaki gitti.
Bitti. Bitti. Kazandık.
Evet kazandık. Bir el daha kazandık.
elli bilet.
Oo doksan iki saniye bekleyemem. Hep aynı şeyi çekiyoruz. Aynı bölümü çekiyoruz. Ama bunun bir sebebi var.
Niye? P G çek.
Diğer odalar boş olmuyor.
Bora Hunger Games çekelim.
Gerek yok Gökhan.
Biraz uzun mu sürdü bu video?
Hayır. Mert ikinciye başlattım. Yarıda kestim. Ya yarıda kesildi video. Sonra onu o saklambacı yarıda bırakmayayım.
Şu anda bir
Zaten üçümüz birleştik diye.
Burak ka- üçümüzün kazandığını çektin değil mi?
He?
Üçümüzün kazandığını çektin değil mi?
Hala çekiyoruz.
He.
Aa.
Başladı, nesiniz? Wood'um lan.
Kar kar.
Saksı.
Beni görüyor musunuz?
Burak havuza gel, havuza.
Ben Gökhan'ı görüyorum.
Havuza gelin, havuza.
Ben havuzun oradayım.
Buran nesin sen?
Havuzdayım.
Ben de.
Nasıl? Göremiyorum. Tam hav- havuzun kenarına gel, göreyim seni.
Havuza girsene.
Havuzun içine girdim.
Heh. Aha görüyorum.
Seni
Odunsun. Burak çık bak, hareket eden kar var ya.
Ha gördüm. Neredesin Mert? Gel Gökhan gel.
üstündeyim dedi.
Burak gel. Ben buraya saklanacağım.
Nereye saklanıyorsun?
Gel bir hani az önce bookshelf olduğum zaman saklandığım yere.
O saksı da kim? Benim o, o, ben saksıyım, sen saksı olamazsın. Yok, bütün adamlar havuza giriyor.
Yanındaki
Ben vallahi havuzda değilim.
kılıç geldi.
Gökhan havuzun orada bir oda var. Girsene odaya.
Ya hayır, hani ben bookshelf'ten saklanmıştım yani. Az önceki bölüm.
Ha geldim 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 Gökhan geldim.
Bak yanıma geldin.
Ben diğer tarafa gireceğim.
Orada kar var mı?
Var.
Hani neredesin sen? Ha şu şusun. Oraya saklansana sen de. Aşağı alta.
Bak sen şuraya saklan.
Ben saksıyım.
Şu an ben yanımdaki odun gibi uyumlu mu görünüyor muyum?
Evet.
Sen neredesin Buğra?
Biz biraz önce saklandık ya.
Neredesiniz?
Oradayız işte, saklandığımız yerde geçen elde.
Ha. Sen şu musun?
Snow.
Hangisi?
Snow musun?
Hayır.
Hayır o Snow Gökhan.
Gökhan ben saksıyım, bak önündeyim.
Yo, görmüyorum.
O az önce saklandığımız yerde değil misiniz?
Evet. Benim az önce olduğum yerdeyim.
Neredesiniz oğlum?
Oğlum
Ya nereye girdik biz?
Az önce saklandığımız yerdeyim.
sen farklı yerdesin.
Hani ben neredeyim orada?
Sen odun musun?
Evet.
Seni kırıyorum.
<laughs>
Aa gördüm Mert'i.
Sonunda.
Neresin sen Mert? Ha yanıma gel.
Nereye gittin lan?
Mert şu mor şey değil mi?
Saksı.
Nereye gittin Mert?
Ha, işte.
Yine önüme geç.
Mert yanıma gel.
Ay yarabbim.
Bak sen şuraya.
Bir saksı yeri arıyorum. Uygun bir saksı yeri.
Gökhan gel, gel yanıma gel, yanıma gel.
Yanındayım Buğra.
Gökhan sana demedim.
Uf, havuzdakileri buldu.
Mert.
Yerine gel. Yerine geç. We for Game geliyor. Yerine geç.
Yerimdeyim. Ben başka yere gittim.
Aha biri geliyor. Geliyor. Hadi üç nol dönüş. Dönüştüm. Dönüştüm. Dönüştüm.
doksan dört saniye.
Ben biraz önceki yerime girdim.
Aha saksı. Yanıma mı sakla saksı?
Bak Gökhan'ın yanına saklan.
Üstüne saklanıyorum.
Gökhan'ın yanına saklan.
Üstüne saklandım. Evet.
Yan, he. Oğul bak çok güzel. Saksı çok güzel. Mert sence beni fark ederler mi?
Evet.
Niye?
Ederler.
Çok süper.
Seni, seni kırıyorum.
Ben de seni.
Adam.
Aha biri geliyor.
Güzel adam.
Yok girmiyor. Görünmezi arıyor.
Biri değil, birileri geliyor, birileri.
Üç kişi. Görünmez onlar değişiyor şu anda.
Hı.
Oğlum görünmez olmak çok müthiş bir şey lan.
Ay.
Evet.
Ben eğer şu bin beş yüz şey e, biletlik şeyi alırsam hani var ya o olacağım, görünmez olacağım.
O on beş bin Gökhan.
Ha.
bin beş yüz olsa
Ben onda şey olurdum lan. Ee, otele falan girerken ee, ne olabilirsin burada? Bookshelf, bookshelf.
Ama bitiyor.
bu şey kar.
Bitti. Kazandık.
Bitti, kazandık.
Kazandık.
yüz, yüz biletim var.
Bir el daha kazandık.
Oley. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşmek üzere.